Merhaba. <clears throat> Evet. Bugün olağanüstü bir durum yok. Bizimkiler oldukça sakin. Pencerem açık gene. Sokaktalar ama sokakta olmalarından oldukça endişeliyim. Çünkü ara sokakta olsa bir trafik var. Ve trafik nedeniyle daha önce pek çok kedi hayatını kaybetti. Ara sokakta olsa hızlı hareket ediyorlar. Evet, bizimkilerin bir kısmı burada. Diğerleri bir iki tanesi şeyde, dip odada. Komançı buradaydı. Evet. Komançımız burada. <laughs> Penceremiz açık. İçerisi nispeten serin ama bugün soğuk yok. Bugün idare eder. Sürmeli bugün beni takip etti. Kuru mama almaya gittim onlar için. Önce sokağın bir tarafına, sonra diğer tarafına ee, ciğer, ekmek vesaire almak için markete gittiğimde de diğer tarafa doğru peşimden gel koşturdu. Bunu çok istemiyorum. Hoşuma gitse de istemiyorum. Çünkü gerçekten trafik var ve kendilerini güvende hissetmedikleri alanlarda başlarına her türlü şey gelebiliyor. Bahçe, evin etrafı falan bir parça kendilerini güvende hissettikleri alan. Buralarda dikkatli olabilirler ama dikkatlerini dağıtacak pek çok şey var. Uzaklaştıklarında bu ciddi bir problem yaratabilir. Bu nedenle endişeliyim. Evet. Hoşuma da gitse peşimden gelmelerini çok çok istemiyorum ama ben ne istesem de istemesem de onlar bildiklerini yapıyorlar. O arada Pamuk Prenses fare getirdi. <laughs> Eşek herif. Çok hafiflemiş. İnanılmaz kilo kaybetmiş. Pamuk Prenses'i biraz şey yapmamız gerekiyor. Desteklememiz gerekiyor. Biraz son zamanlarda ihmal ettiğimin farkındayım. Diğer kedilerle, özellikle Neferkiki'nin e, eve bağlanmasıyla çok meşgul oldum. Neferkiki'yi eve çekmeye, geceleri evde kalmaya ikna etmeye uğraşıyorum. Dolayısıyla Sıkıntımız yok değil. Bu arada fare değilmiş. <laughs> Ve toka, lastik tokaymış. Keşke fare yakalamış olsaydı. Ayrı mesele. Evet. Uykumu alamadım. Sabahın yedisinde altı, altı yedi deyince Yonga da beni uyandırıyor. Geç kaldın işe diye. <laughs> Evet. Acıkmış olmalı ki sabah o saatte kalkıp karnını doyurdum Yonga'nın. Tabii onunla birlikte diğer kedilerin de. Bu arada Neferkiki akşam bir şey gelmemişti. Dün de bir şey yememişti. Neferkiki'ye dün kızarttığım tavuk göğsünden verdim. En azından gönlünü alabilmek adına, ben seni düşünüyorum mesajını verebilmek adına. Afiyetle indirdim diye. Neferkiki'ye biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ağzında yara olduğu düşüncesi ağır basıyor bende. Bu sokakta yaşayan diğer kedilerin başına sıkça geliyor. Çöpü karıştırıyorlar. E, çöpten de virüs kapıyorlar. Dolayısıyla e, enfeksiyon kapıyorlar. Dolayısıyla ağız yaraları e, ciddi bir problem olup çıkabiliyor. Bu hayati bir problem de aynı zamanda. Dikkat etmemiz gerekiyor. Neferkiki'nin beslenmesini biraz kuvvetli tutacağız. Diğer kedilere kuru mama verirken ona arada ciğer takviyesi de yapacağız. Öyle görünüyor. Elbette diğer kedilere de ciğer takviyesi yapacağız ama masrafı düşürmek değil amaç. Ee, onların aldığı gıda e, gıdayı arttırabilmek ve e, gıda çeşitliliğini sağlayabilmek. Yoksa amacım masrafı düşürmek falan değil. İstesem de olacak şey değil. Bir yerden masraf açıyorlar. <laughs> Şurada kuzu kuzu yatan iki televizyon. Bunlar da, bunların örneği. iki üç torba e, kuru mama yatıyor orada. Hem de en lezzetlisinden iki torba, üç torba kuru mama yatıyor. Bir buçuk, iki ay, üç ay onları idare edecek yiyeceği e, bir omuz darbesiyle bir kenara ittiler. Evet.
Televizyon tamircisinden haber çıkmadı. Dün telefon etmesini bekliyordum. Etmedi. Ben fiyatları aşağı yukarı öğrendim. Büyük büyüğü bin yedi yüz elliye falan şey yapıyorlar. Değiştiriyorlar büyüğün ekranını. Küçüğün ekranı da üç yüz beş yüz civarında falandır. Yani iki üç bin lira civarında bir masrafım var şu an. Bu masrafı yapmak istiyorum ama ondan sonrası daha şey olacak. Bu aslında doğrudan yere koysam belki daha hayırlısı. Bu kadar darbe, en azından darbe almaz. Ya da ayaklarını yapıştıracağız. Televizyonların ayaklarını yapıştıracağız. Bu da bir yöntem. Büyüye çok şey yapmıyorlardı. Buna güveniyordum. Büyük devirmezler diye umut ediyordum ama onu da devirmişler ve camını kırmışlar. Neyse, bu arada böylesine rutin bir gün. Dışarıda bulutlu, kasvetli ama ılık bir hava var. Tahminen on dört on beş derecelerde. Yaklaşık iki saat sonra yola çıkıp işe gitmem gerekiyor. Bugün biraz erken çıkıp başka şeyler de halledeyim diye düşünüyordum ama buna hiç iştahım yok. Haftaya bırakacağım bunu. Dün yapabilirdim aslında bu işi. Önceki gün ihmal ettik. Haftaya bırakacağım artık. O işi de Perşembe günü izinliyim. Perşembe günü gider hallederiz. on dakikalık bir işim var. Çıkmışken başka işlere de bakarız. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.